Bazen haberlerde gördüğünüz şeyler size bu kadar da olmaz dedirtir ya. İşte olay o değil.
Gerçek suçtan beslenen ama akıl almaz absürtlükleriyle sizi şaşırtacak hikayeleri konuşacağız.
Ben Liv.
Ben Eren.
Bu bölümde yine bir şeylerin çok tuhaf gittiği bir olayı masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada bölüm başlamadan önce bunu söylemek iyi olur belki. Bu bölümde konuştuğumuz olaylarla ilgili detayları ve Eren'e gösterdiğim fotoğrafları Instagram hesabımızda bulabilirsiniz. Instagram hesabımızın adı Olay O Değil Podcast. Bizi oradan da takip ederseniz çok mutlu oluruz. Ayrıca anlatmamızı istediğiniz olaylar varsa bize Instagram ya da mailden yazabilirsiniz. Evet, merhaba. Bugünkü bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Eren, bugünkü hikayem için hazır mısın?
Hazırım.
Miami deyince aklına ne geliyor?
Miami deyince aklıma gelen ilk şey basketbol takımı.
Hangisi?
Miami Heat.
Peki bu basketbol takımını sevdiğin bir basketbol takımı mı yoksa öyle bildiğin mi?
Eskiden takip ettiğim bir takımdı. Artık N B A izlemiyorum.
Okey, hiç sorun değil çünkü bugünkü konumuza zaten hiçbir alakası yok.
<laughs> Sevindim.
<laughs> Peki başka ne aklına geliyor Miami deyince?
<laughs>
Yani gözüne ne canlanıyor?
Ha, böyle işte plaj, sahil, takılmalık ortamlar falan yani. Ya yaz yaz şehri gibi hani böyle biraz.
Hı hı.
Plaj, kumsal şehri gibi.
Okey. Benim de aklıma Miami deyince bunlar gelirdi sadece. Ama bugünkü hikayeden sonra artık Miami'nin o parıltılı yüzü biraz yok olacak diyebilirim.
Miami'nin karanlık yüzünü mü bize ortaya çıkartacaksın?
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Bu karanlık yüzün içinde bol bol ter kokusu, kas yığınları ve bu kas yığınlarının ettiği saçmalıklar var. Hem güleceksin hem de dehşete düşeceksin.
Okey yani testosteron dolu bir hikaye bizi bekliyor gibi düşünüyorum.
Doğru.
Hadi bakalım.
O zaman başlıyorum.
Başla bakalım. Bir dahakine de böyle kızların olduğu bir hikaye seçersen olaya daha iyi adapte olabilirim. Devam edelim.
Bak ya.
bin dokuz yüz doksanların başında Miami, Amerika'dayız. Şehir gündüzleri güneşten kavruluyor, geceleri ise neon ışıkların altında yanıp sönüyor. Palmiyeler rüzgarla sallanırken sahilde bronzlaşan vücutlar kaslarını göstermek için adeta yarışıyor. Herkes daha zengin, daha güzel, daha güçlü görünmenin peşinde. Ve bu takıntının tam ortasında bir spor salonu var. Bu spor salonunun adı Sun Gym. Sun Gym, Miami'nin sert tiplerinin uğrak yeri. Duvarları aynalarla kaplı, havaya karışmış protein tozu kokusu, klimasız ve her köşede yağ yakıcı haplar. Burada tarihin en tuhaf suç hikayelerinden biri doğacak. Şimdi sana getirdiğim ilk fotoğrafı açabilirsin.
Evet, bu bahsettiğin Sun Gym'in dışarıdan fotoğrafını getirmişsin. Dışarıda palmiyeler var, lüks araçlar var. Böyle camlı üst katı, iki üç katlı hatta. iki üç katı da camla kaplı dört tarafı. Böyle şık bir görüntü.
Bu Sun Gym'in sahibi John Meese. Texas'ta muhasebe bölümünü bitirmiş, bin dokuz yüz altmış ikide İngiltere'deyken mister United Kingdom unvanını kapmış eski bir vücutçu. Gündüzleri sayılarla, geceleri halter diskleriyle uğraşıyor. Meese spor salonunu bin dokuz yüz seksen yedide açıyor. Eleman alırken pek seçici davranmıyor. Bir eski yönetici uyuşturucuyla yakalanıyor. Bir diğeri eski polis ve uyuşturucu satıcılarını terbiye etmeyi hobi edinmiş. Yani gereksiz yere insanları dövüyor, ediyor. Yani böyle biraz zorba bir polis, eski bir polis memuru. Salonun mottosu yazılmamış ama hissiyat şu: polisler ve kötü adamlar aynı aynada pump yapar. Bir polis yakalaması gereken aylık kişi sayısını sadece bir gecede Sun Gym'den çıkan kişilerle halledebiliyor. John Meese'in salon için yeni bir yöneticiye ihtiyacı olduğu sıralarda bin dokuz yüz doksan üçte kapıdan içeri Daniel Lugo giriyor. otuzlarında New York aksanlı hızlı konuşan bir tip. üç ayda üyeliği yüzde otuz arttırırım, Sun Gym'i imparatorluğa çeviririm gibi gibi vaatlerde bulunuyor. İşte giyim olsun, vitaminler olsun, meyve suyu barı, karate takımı, en önemlisi işte yönetimi uçuracak bir yazılım gibi yeni şeyler getirmek istiyor bu fitness salonuna.
İnovatif biri, yenilikçi biri.
Sun Gym'i markalaştırmak istiyor yani.
Evet, yani şimdi vaatler güzel.
Doğru.
İşlevini göreceğiz.
Meese bu parıltıya kapılıyor ve gene işe alacağı elemanın geçmişine biraz bakmaya üşeniyor. Oysa Lugo kısa süre önce yaşlıları hedefleyen bir kredi prim dolandırıcılığından hüküm giymiş bir adam.
<laughs> Çok iyi.
Lugo salona gelen herkesin dikkatini çeken bir antrenör oluyor. Kaslı, konuşkan, kendine güveni sonsuz. Ama içinde hiç doymayan bir hırsı var. Zengin olmayı, lüks içinde yaşamayı takıntı haline getirmiş. Yanında her zaman işte ekürüleri var, Adrian var. Bu steroid bağımlısı, saf ve biraz fazla sadık bir dost. Onların dışında Delgado var. Bu da çembere dahil oluyor. Daha sakin ama kolayca ikna edilen bir tip. Weeks var. Bu da dindar ve eski bir deniz piyadesi. Pierre var. Bu da New York'tan yeni başlamak için gelmiş.
Neye yeni başlamak? Spora mı?
Hayata. Bir de büyük Mario Sanchez'imiz var. Bu da eski bir hoca, lisanslı bir dedektif. Lugo etrafındaki zengin müşterilere bakıp kıskançlıktan deliye dönüyor. Kendisi de başarılı görünüyor fakat lüks arabalar, havuzlu villalar, gösterişli partiler, bunların hiçbirisi onda yok. Bir gün Lugo kafasında dahiyane olduğunu sandığı bir plan kuruyor. Bir zengini yakalayacağız, malını alacağız, kimse fark etmeyecek ve biz hayalimizdeki hayatı yaşayacağız. Kendi hayalinde bu zekice bir operasyon, hızlı, temiz ve risksiz. Ama gerçekte bu plan dünyanın gördüğü en aptalca suç zincirlerinden biri olacak. İlk hedef Mark Sheila. Miami'de yaşayan Kolombiya kökenli zengin bir iş adamı. Mark varlıklı ve restoran zincirleri var. Ayrıca Delgado Mark'ı önceden tanıyor çünkü eşi onun sekreterliğini yapmış. Bu da ikisinin biraz yakınlaşmasına sebep olmuş. Ve Mark Delgado'yu hem işte hem sosyal hayatta yakın tutmaya başlıyor. Delgado, Mark'ın ailevi ve mali detaylarını bilen nadir kişilerden biri haline geliyor böylelikle. Mark Schiller aynı zamanda Sun Gym'de spor yapmaya gelenler arasında ve Lugo onunla ortak olmak için teklif yapmış ama o kabul etmemiş. Teklifi tam olarak söylemek gerekirse Lugo, Sun Gym'i bir tür yatırım ve yönetim danışmanlığı merkezi haline getirmek istemiş. Sheila bu teklifi Lugo ve ekibini ciddiye alamadığından dolayı reddetmiş. Bu Lugo'nun egosunu büyük zedeliyor ve iyice nefret etmeye başlıyor bu adamdan. Delgado Mark'ın sahip olduğu her şeyi Lugo'ya anlatıyor. Sadece sahip olduğu şeyleri değil, hangi saatlerde evden çıktığını, gazeteye aldığını, hangi sokaklardan gittiğini, güvenlik kameralarının yerlerini, kasanın evdeki yerini gibi gibi hani aklına gelebilecek her detayı Lugo'ya anlatıyor.
Ya bu kadar detayı biliyorsan girsen hallet yani.
Her ekibin bir tane işte yapacağız de, diyen bir lidere ihtiyacı oluyor ya. O da Lugo işte.
Doğru.
Lugo ve Delgado içten içe bu adamın sahip olduğu her şeyi hak eden kişi benim diye düşünüyor ve kinlenmeye başlıyor. Şunu da eklemek gerekir. Mark zamanında Delgado'ya o kadar güveniyor ki ona evinin anahtarını bile vermiş.
Oha.
Yolları çok güzel ayrılmamış olsa da hayatta tah- hani böyle bir şey tahmin etmez. Hani e, böylece plan başlıyor. Mark'ı takip edecekler, uygun anı kollayacaklar ve yakalayacaklar. Mükemmel planlarını anlatmaya başlamadan önce çetenin kod adlarını söyleyeyim sana. Lugo'nun kod adı Batman, Adrian'ın kod adı Robin, Delgado'nun kod adı Kaptan Amerika.
Çok iyi. Ya bunu benim yapacağım yaş herhalde on bir falan olurdu. <laughs> Yani evet, kendime Batman diyeceksem bunu yaş sınırım on bir diye.
Değil mi?
on ikiden sonra demem.
Şimdi kaçırmanın ilk girişimi Cadılar Bayramı Ninja Gecesi. Bugünkü ekipmanlar: siyah eşofman, yüz kamuflajı, iki adet kullanılmamış kelepçe, bir rulo koli bandı ve tek pille çalışan el feneri. Plan ise şu. Mark akşam gazeteyi almak için dışarı çıktığında üçlü, yani Lugo, Delgado ve Adrian sessizce çime süzülüp onu kapıya doğru iterken bantlayacak. Lugo filmlerde de böyle yaptıklarını ve üç saniyelik iş olduğunu söyleyerek ekibi motive ediyor.
Çok iyi bir motivasyon konuşması. üç iki saniyelik iş abi. Tutacaksın, bağlayacaksın ağzını. Bitti orada zaten.
Aynen öyle. Peki ne oluyor? Şile gazeteyi almaya çıkmıyor. Evde televizyon izlemeyi tercih ediyor. Çömmekten dizleri ağrıyan Robin söylenmeye başlıyor ve ekip motivasyon olsun diye striptiz kulübüne gidiyor.
<laughs> La, lavuğu kaçıramadık, parasına çökemedik, bari iki karı kız görelim. <laughs> Keyfimiz yerine gelsin. Güzel.
İkinci girişim Palmetto Pusu Operasyonu. Bugünkü ekipmanlarımız şok tabancası, paslanmaz çelik kelepçe, Mark'ı izlemek ve takip etmek ve kaçırmak için kiralanan bordo bir Ford Astrovan. Konsept şu. Kutuya alma manevrası. Palmetto yolunun yoğun trafik oluşan saatlerini avantaja çevirip önden ve yanlardan kapanarak Mark'ı araçtan indirip derhal etkisiz hale getirmek. Peki ne oluyor? Ekip yaklaşma ve kıstırma pozisyonu almaya çalışırken Mark her zaman gittiği yoldan gitmiyor, beklenmedik bir çıkıştan sapıyor ve onu gözden kaybediyorlar. Böylece moral takviyesi rutini devreye giriyor ve ekip striptiz kulübüne gidiyor.
Yine başarısızlıkla sonuçlanan plandan sonra gidilmesi gereken ilk yer.
Üçüncü girişim Şafak Operasyonu. Plan tekrar ilk girişimde olduğu gibi Mark sabah gazetesini almak için kapıya çıktığı an çimden fırlayıp eve dalmak. Aileyi rehin alarak Mark'ı evinin içinde kontrol altına almak. Adrian, Pierre ve Weeks Hepsi simsiyah giyinmiş, eldivenli ve asgari kamuflaj makyajlı. Weeks bu kamuflaj boyasını deniz piyadesi eğitiminden hatırladığı yöntemle uyguluyor herkese. Bu üçlü çevre yolundan sessizce yaklaşıp çimde sürünerek yerleşiyorlar. Battaniyelerin altında gizlenip yağmur altında beklemeye başlıyorlar. Telsizde Lugo yanındaki parktaki arabada komut veriyor. Yoldan geçen bir araba farlarını çimin üstündeki battaniye altında kımıldayamayan kaslı üçlünün üzerine tutar gibi yapınca ekip panikliyor. Senkronize bir şekilde dona kalıyorlar ve görevi iptal ediyorlar.
Ve peşine striptiz club'a gidiyorlar.
<laughs> Doğru. Böylelikle Mark daha uyanmadan operasyon başarısız oluyor.
Bunlar bence striptiz kulübe gitmeye bahane arıyorlar. O yüzden de sürekli bir şeylerde başarısız olup kafa dağıtmaya gidiyorlar gibi düşündüm.
Dördüncü girişim kaza tatbikatı. Mark'ın arabasına kontrollü bir çarpışma yapıp bunu trafik kazası gibi göstermek ve Mark'ı arabadan yaralıymış gibi çıkarmak, kendi arabalarına atmak. Gene yoğun trafikte. Lugo'nun mantığı şu: kaza görünümü herkesin ilgisini dağıtır, biz de ortadan kayboluruz.
Çok saçma.
Peki ne oluyor?
Kaza yapamıyorlardır muhtemelen. Farklı yoldan gidiyorlardır. Tıfır, trafiğe takılıyorlardır. Striptiz kulübe tekrar gidiyorlardır günün sonu.
Mark'ın güzergahı izleniyor, aracın arkasına geçiliyor. Bir araç önden, bir araç yandan yaklaşmaya hazırlanıyor. Yani bir o kiraladıkları minibüs var, bir de Lugo'nun kendi arabası var.
Hı hı.
Yoğun trafik akış planını bozuyor, araçlar pozisyon alamıyor. Mark beklenmedik şekilde şerit değiştiriyor ve ekip ayarladığı çarpışma noktasını kaçırıyor. Beşinci girişim. Tekrar kapı önü baskını. Ekipten bir tanesi zili çalacak. Mark kapıyı açar açmaz Adrian ve Weeks içeri dalacak, aileyi rehin alacak, Sheila bağlanıp derhal minibüse taşınacak. Eldivenler takılı, kelepçe ve kolibandı hazır. Tek bir sorun var, o da Mark kapıyı yabancılara asla açmıyor. Her zaman tanıdığı kişilere kapıyı açıyor.
Hmm.
Bu yüzden Lugo evden alma, evden kaçırma fikrini artık rafa kaldırıyor bu beşinci girişimden sonra. Bundan sonra Schlotzsky's Deli Otoparkı pususu var. Restoran zinciri var demiştim ya Mark Schiller'in.
Evet.
Onlardan biri, o restorandan biri. Amaç şu, Mark mekandan çıkıp arabasına yöneldiğinde minibüs ile yanına yanaşmak. Adrian ve Weeks şok tabancası ve koli bandıyla hızla müdahale edecek ve birkaç saniyede minibüse sürükleyip götürecekler. Çete gün boyunca otoparkta pusuya yatıyor. Tam da o gün mekana uğramıyor. Gün boyunca bekleyen ekip hedefini bir türlü göremiyor. Saatler sonra adam gelmedi denilerek plan iptal oluyor.
Ve akşamına bilin bakalım nereye gidiyorlar.
Solid Gold galiba striptiz kulübün ismi.
Hmm,
Çok in- e, ilgilenmiştin.
teşekkür ederim. Ben bir araştırayım. Miami'ye gittiğimde yolum düşer.
Yedinci ve son girişim. Lugo Camry'si ile Mark'ın önüne geçip sıkıştıracak. Minibüs arkadan yaklaşıp Mark'ı kıstıracak ve kenara çekilecek. Mark'ın arabası durduğu an Adrian ve Weeks şok tabancası ve bant ile saldıracak. Aynı bundan önceki gibi. Peki ne oluyor? Lugo Mark'ı yolda yakalıyor ve önüne geçiyor. Hızla Mark'ı yol kenarına sıkıştırmaya çalışıyor. Tam bu anda plana göre minibüs devreye girmesi ve yolu kapatması lazım. Sorun şu ki minibüsün motoru çalışmıyor. Kontağı çevirdikten sonra araç stop ediyor. Sheila yoluna devam ediyor. Lugo'nun hamlesi havada kalıyor. Lugo öfkeden çıldırıyor, direksiyona yumruk atıyor. Ekip rutin olarak aynı anda söyleyebiliriz. Striptiz kulübüne gidiyor.
Striptiz kulübe gidiyor. <laughs> Yani her gece striptiz kul- kulübe gidecek paranız varsa daha fazlasını ne yapacaksınız ki abi? Yani hani bunlar için max eğlence bu gibi geliyor bana. <laughs> Anladın mı? Her akşam gidebiliyorsan git abi yani. Ekstra havuzunda olmayı ver. Mallarına çökecek, ne yapacak? Adamı kaçırdın. Örnek veriyorum. Sonrası ailesi de varmış adamın. Yani şey mi, evdeki değerli eşyaları alıp götürecek mi? Ne yapacak? Parasına nasıl çökecek? Evine nasıl çökecek? Arabasına hadi aldın götürdün. Bir daha bulunmayacak mı? Saçma plan yani hani.
<laughs> Zaten yani bu ekipten ne bekliyorsun ki?
Aa, öyle deme ekip. Ekip yılan. Arasam bulamayacağım beş kişi yani.
Sence bu ekibimiz başarılı olacak mı hiç? Bu isteklerini gerçekleştirebilecekler mi?
Sanmıyorum.
O zaman sana sekizinci denemeyi anlatıyorum.
Yes.
Tarih on altı Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Yer Schlotzsky's Deli'nin önü. Yeni kadromuz Lugo, Adrian Weeks ama bu kez yanlarında Big Mario var.
Hmm, bak şimdi işler değişebilir.
Öğleden sonra yağmurlu bir gün. Mark arabasına binerken üç adam üstüne çullanıyor. Şok tabancası, darbeler, yumruklar.
Oo, yakalıyorlar.
Mark bağırıyor. İstediğinizi alın. Saatimi, arabamı, her şeyi alabilirsiniz diyor. Ama dinlemiyorlar. Biz senin saatini değil, seni istiyoruz diyorlar. Bilekler, ayaklar, gözler bantlanıyor. Mark kanlar içinde, burnu kırılmış halde minibüse sürükleniyor.
Hmm.
Telsizden Lugo'ya mesaj gidiyor. Kartal indi. Bundan sonrası artık şey değil yani öyle çok komik değil maalesef. Çok fazla detaya girmeyeceğim.
İşkenceye mi kaçıyor?
Evet. Bu gerizekalılar Mark'ı Delgado'nun deposuna götürüyorlar ve orada bir duvara zincirliyorlar ve günlerce işkence ediyorlar. Mark sonunda pes ediyor ve banka hesaplarını, evini, arabalarını, sigorta poliçelerini ne varsa devretmeye mecbur bırakılıyor.
Hmm.
Bundan sonra Lugo ve ekibi Mark'ın evine taşınıyor.
Harbi mi ya?
Evde durmadan her gün gece gündüz parti veriyorlar. Mark'ın arabalarını sürüyor, mücevherlerini takıyor, parasıyla striptiz kulüplerinde savurganlık yapıyorlar. Artık Mark'ın tüm mallarını aldıkları için ondan kurtulmak istiyorlar. Plan onu alkolle ve haplarla sarhoş edip araba kazası süsü vermek.
Mark'ı hala görüyorlar mı? Mark polise gitmiyor mu?
Mark bu sırada evin deposunda bütün partiler falan olurken depoda işkence görüyor bir yandan.
Ne?
Kendi evinde yani partilerlerken ekip.
Wow. Ailesi?
Ailesi Mark Delgado'nun deposunda işkence görürken bir kere telefon görüşmesi hakkı veriyorlar ona. O eşi Diana'ya telefon açıyor ve şunu söylüyor. Çocukları al ve hemen Kolombiya'ya git. O da bu talimatı yerine getiriyor. Çocuklarını toplayıp ülkeyi terk ediyor ve Kolombiya'daki ailelerin yanına geçiyor.
Hmm.
Neden polise gitmiyor?
Gidemiyor.
Gidemiyor çünkü bunun iki nedeni var. Mark'ın bir dolandırıcılığa karışmış olması. Polisle o yüzden kesinlikle muhatap olmak istemiyorlar. Ve çetenin tehdidi çok ciddi. Yani Mark'ın hayatı tehlikedeyken ailesi kendilerini de riske atmak istemiyor.
Saçma.
Bu arada Lugo'nun o sıralar ona yardım eden bir sevgilisi var, Sabina diye. Lugo'yu o da C I A ajanı sanıyor ve bütün bu yaptığı şeyleri bir C I A'nin bir operasyonu olduğunu düşünerek ona yardımcı oluyor. Böyle de bir detay var.
Salak insanlar var. E.
Bundan sonra günlerce Mark'a vodka, tekila, çikolatalı likör ve uyku hapları içiriyorlar. on beş Aralık bin dokuz yüz doksan dört sabahı saat iki buçuk. Mark bilinci kapalı halde kendi arabasına oturtuluyor. Lugo direksiyon başına geçiyor ve hızla beton direğe çarpıyor. Çarpışmadan hemen önce kendini dışarı atıyor ama Mark ölmüyor. Lugo panikle aracı benzinle ateşe veriyor ve mucize gerçekleşiyor. Mark yanar halde kapıyı açıp dışarı çıkıyor.
Lugo ve Adrian bağırıyor. Yakala onu, üzerinden geç. Weeks arabayla Mark'a çarpıyor, üstünden geçiyor. Mark hala ölmüyor.
Marka bak <laughs> ölümsüz.
Tam tekrar ezmek isterlerken gelen araba farlarını görünce paniğe kapılıyorlar ve kaçıyorlar. Böylelikle Mark mucizevi şekilde hayatta kalıyor ve onu hastaneye götürüyorlar. Durumu çok ağır. Dalağı alınıyor, leğen kemiği kırık, mesanesi parçalanmış. Olaydan sonra Mark'ın arabasından bir resim getirdim. Bir de ona bak.
Bakayım. Araba parçalanmış, kaporta gitmiş, her yeri, bütün camları kırılmış, arka lastikler patlamış. Hurdaya çıkmış yani bu araba. Hem patlamış hem yanmış. Paramparça bir araba. Bu adam bunun içinden nasıl çıkmış ya?
Bilinci yerine geldiğinde hemşirelere beni kaçırdılar ve işkence ettiler diyor. Doktorlar inanmıyor. Hani sarhoş kaza geçirmişsin diyorlar.
Hı hı.
Çünkü hani çok yüksek alkollü ya.
Hı hı.
Üç kez tekrarlıyor, gene de dinlemiyorlar. Hani sonunda avukatı Gene Rosen'ı arıyor. O da özel dedektifi devreye sokuyor. Bu dedektif Mark'ın hikayesini ilk başta şüpheli bulsa da dinliyor. Tavsiyesi de Miami'den hemen çık, burada güvende değilsin. Mark'ın kız kardeşi bir hava ambulansı kiralıyor ve on yedi Aralık sabahı Mark gizlice hastaneden alınıp New York'a uçuruluyor. Çete hastaneye gelip Mark'ı öldürmek için aradığında o iki saat önce çoktan kaçmış oluyor yani.
Oo.
Mark'ın sessizliği tam dört ay boyunca sürüyor. Yani bu dolandırıcılığa karışmış olmasından dolayı. Bu yüzden
O kadar parası var. Hangi dolandırıcılığa karışmış ya bu? Mark.
Mark bin dokuz yüz doksanların başına Medicare dolandırıcılık denilen sağlık sigortası dolandırıcılığına karışmış. Yani hayali tıbbi şirketler kuruyorlar. Bu şirketler üzerinden aslında verilmeyen tıbbi hizmetler için devlete fatura kesiyorlar.
Hmm.
Bu da yani ciddi bir suç olduğu için aslında polise gitmek istememesi de bir yandan normal gibi <laughs> sanki.
Anladım.
Mark polise gitmediği için bu ekip e, Nisan'a kadar, yani Nisan bin dokuz yüz doksan beşe kadar rahat yaşıyor. Yani bütün parayı partilerde ve striptiz kulüplerinde tüketiyorlar.
Hmm.
Milyonlarca dolardan bahsediyoruz. Şimdi sırada paralar suyunu çekince Lugo ve Adrian'ın yeni bir kurban arayışı var. Frank Griga otuz üç yaşında, telefon seks hatlarıyla milyonlar kazanmış bir Macar göçmeni. Yanında da Christina adında yirmi üç yaşında eski striptizci bir kız arkadaşı var. Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte ekip yeni bir iş anlaşması bahanesiyle Griga'yı evine davet ediyor. Sonraki olay ise artık sadece başarısızlık değil, tam anlamıyla vahşet ve cinayet.
Oo.
Lugo ve Adrian Griga'nın kolay para olduğuna inanıyor. Plan, Mark'ta yaptıkları gibi mal varlıklarını kağıt üzerinde devrettirmek. Adrian'ın eski sevgilisi Solid Gold kulübünde, yani o meşhur striptiz kulübünde Griga'dan bahsetmiş. Yani oradan bilgi topluyorlar. Lugo ve Adrian Griga'ya yüzde yirmi getiri vaat eden iş fırsatı sunuyor. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan beş akşamı striptiz kulübünde buluşuyorlar. Yanlarında Lugo'nun kız arkadaşı Sabina da var. O hala Lugo'nun C I A ajanı olduğuna <laughs> inanıyor bu arada. Bunun da bir Macar operasyonu olduğuna inanıyor. Yani Macar göçmeni ya adam.
Hmm.
Yemekten sonra daha detaylı görüşmek bahanesiyle Griga ve Christina'yı Adrian'ın apartmanına çekmek. Plan bu. Başta sohbet havasında geçiyor. Griga yatırım hakkında sorular soruyor. Lugo finansal dahi gibi davranıyor. Kısa süre sonra ortam değişiyor ve bir kavga patlak veriyor. Griga, Lugo'nun baskıcı tavırlarını fark ediyor. Adrian sinirle üzerine atlıyor ve çıkan arbedede Griga yere düşüyor. Adrian onu boğarak öldürüyor.
Wow.
Christina bağırmaya başlıyor. Lugo onu susturmak için defalarca dövüyor. Ardından onu uyuşturmaya çalışıyorlar. Fazla doz enjekte ettikleri için hayatını kaybediyor.
Wow.
İki çok trajik ölüm. Panik içinde Lugo, Sun Gym'den tanıdığı gardiyan John Mondo'yu yardıma çağırıyor. Plan cesetleri parçalamak ve izleri yok etmek. Elektrikli testere alıyorlar ve gerisini sen düşün diyeyim.
Muhtemelen kestiler.
Aynen öyle. Bir süre sonra kanalda parçalanmış vücutlar bulundu. Bu Griga ve Christina'nın e, cesetlerinin bulunma anı.
Aşkım ya. İlla yapacaksın şunu. Varilin içinde insan parçaları. Mutlu musun aşkım? Parçalanmış insan uzuvları bir varilin içerisinde. Adidas şapkalı, bıyıklı bir abimizle kel kafalı bir abimiz varili boşaltıyor. Sanırsın içinde zeytin var.
Şu an bana bakışını o kadar çekmek isterdim ki. Neyse, saygısızlık yapmayalım. Şimdi Mark'ın kaçırıldı mı hikayesi Griga ve Christina'nın kaybolmasıyla birleşince polis bu kez olayı ciddiye alıyor. iki Haziran bin dokuz yüz doksan beş sabahı polis Lugo, Adrian, Delgado ve Sun Gym sahibi John Meese'in evlerine baskın düzenliyor. Lugo Bahamalara kaçmış ama beş gün sonra yakalanıyor. Çeteden toplam on bir kişi tutuklanıyor. Lugo kırk altı ayrı suçtan mahkum oluyor. bin dokuz yüz doksan sekizde idam cezası alıyor.
Hak etmiş.
Hala da ölüm sırasını bekliyor günümüzde.
Ne?
Evet. <laughs> Hala ölmeyi bekliyor. Bunlar şu anki halleri. Daniel, Robin ve Batman.
Hapis adalet midir? Her zaman Hammurabi kanunları saygı duymuş bir insanımdır. Ele el, kola kol, dişe diş, başa baş. Adalet benim için budur.
Mark'ı da görmek ister misin?
Tabii ki. Hiç böyle beklediğim bir Mark tipi değil ya bu.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet, yani daha böyle ne karizmatik, kaslı, daha genç birini beklerdim. Bu yani bizim şeyde meclisteki bıyıklı siyasetçilerden biri gibi. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Doğru diyorsun. Cidden ben de adını koyamamıştım. Tam dediğin gibi bu arada.
Evet, takım elbise, bıyık. Tam bir yani meclis beyefendisi. Evet, üzücü bir hikaye. Yani sonradan Mark ne yapıyor, ne oluyor biliyor muyuz? Çünkü hikayede dışarıda ve yaşayan bir tek o kaldı.
Mal varlığını kaybediyor. Miami'deki evini ve işini geri alamıyor. Ailesiyle Kolombiya'da uzun süre kalıyor. Röportajlarda şöyle deniyor: Sun Gym çetesi bana her şeyimi kaybettirdi. Ama ironik olan onların mahkum edilmesinden sonra ben de kendi suçum yüzünden hapse girdim. <laughs>
<laughs>
Bu arada e, Pain and Gain adlı bir film çıkıyor iki bin on üçte. Bu film bu olaydan esinlenmiş ve komedi diye tanıtılıyor bu film. Mark şu, diyor ki benim için komik değildi. Bunlar beceriksiz olabilir. Hani I Q'suzluklarından dolayı arada komik gibi gözüküyor olabilirler ama aynı zamanda soğukkanlı katillerdi. Ve bugünkü bölümümüzü Mark'ın bu doğru sözleriyle bitiriyoruz.
Bir sonraki bölüm neler anlatacağını merak ediyorum o zaman.
Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.